Vallahi bir şey kullanmadım, kendi kafam bu. Kendi organik kafam şu anda. Kendi organik güzel kafamı kullanıyorum. Başka herhangi bir alkol, çakmak gazı, ne bileyim uyuşturucu, bonzai, torba herhangi bir şey kullan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu ne lan böyle? Fizikse direkt ne de işe kollar testi ilk katıl kaç tane olduğu belli değilse işkence yirmi gün. La bu ne amına koyayım? Adam sikeriz. Bir tane orospu evladı sinek var. Senin ananı bacını sikeyim. Ne? Oğlum on üç artı iki buçuk nasıl bunu nasıl yapamazsın? Ee, chat bir saniyenizi rica edeceğim.
A few moments later.
<laughs> Ya şakacısın sen bayağı Aygün.
Bak buna da cevap verdi.
Adam sikeriz.
Musun be evlat?
Ya senin ben vereceğin tepkiyi sikeyim mal.
Bu.
Misafir evi dedi abi. Odası da değil evi dedi. Belki çevrede yanlışlık vardır ama evi dedi abi. Evi varmış misafirin ayrıyetten evi. Bizimkiler de kahvede himeyi koptu.
Hayda.
Ya. Ananı s-
Dakika bir gol bir ya.
Kusacağım şimdi amına koyayım kus. Bak bu arada Ay Aytaç abi e, fark ettin mi öpüşen balık koydum.
Her gün bu aralar.
Oha! Gözde. Neden ya? Biz vazgeçtiğini sikeyim gerçekten. Adaletini sikeyim ya.
Vay babasının şarap çalana sıçayım, o nasıl bir ev lan?
Ya Arda abi o nasıl sövmekti ya?
Arda abi bu evi alalım.
Arda abi, Arda abi Allah aşkına biz abi ne bileyim kahvehanede altmış yaş ortamında mıyız abi? Şarap çanağını sıçayım da anasını sikeyim desene adama direkt ya.
Yahu.
Erkek mi lan o? Ya aman ananı sikeyim cüzdanım yok. Ananı sikeyim cüzdanım yok. Cüzdanım yok amına. <laughs> Ya dur amına koyayım çok heyecanlı dur. Bana ananı sikeyim. Oğlum tamam bak. Bir, iki, üç.
Ata, ata, ata
Ya sikerim böyle ekibi amına koyayım. Harbi sikerim böyle ekibi oynamıyorum amına koyayım.
Ya topluyor, dur dur bekle onu.
Abi bir daha hesap makinesi var önümde.
Aygün Yok Aygün şu an şey bak.
Neden böyle
Oğlum adam yetkili çıktı amına koyayım dur.
Kemal sen beni eklesene gidebiliyorsan.
Adam yetkili çıktı ananı sikeyim. La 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 la.
Siktim seni.
<laughs> Bak rüzgarımı nasıl veriyorum sana ama bak dalga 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 dalga.
Dalgalanıyor.
Aa, bir şey. Aa, gelsin üç harfli beyefendi. Bizi öyle yakalasın aynen ya. Tamam yapıyorum. Abi bakar mısın? Bak sen daha ananı sikeyim diyemiyorsun şu bak. Bak akranların ne yapıyor? Ay! Ananı sikerim! Ananı sikerim! Dedim ne istiyorsun senin? Çikolata dedin, çikolata almadım ben sana şerefsiz haysiyetsiz insan.
Aldığı çikolata da elli kuruşluk bu arada.
Ya çikolata sonuçta ne olmuş yani? Bunun maddi bir değeri önemi var mı ya? Güldür güldür var mı sende Nuri? Bak bize komplo kuruluyor sikerim ha.